Tayyip Erdoğan, Kore Cumhuriyeti Başbakanı Sayın Kim Boo-gum'la beraber tören alanımıza teşrif. Tüm misafirlerimizin yerlerini almalarını istirham ediyoruz. Törenimiz başlamak üzere. Tüm misafirlerimizin yerlerini almalarımız. Türkiye'miz yine tarihi günlerinden birini yaşıyor. Türkiye'miz tarihinden aldığı güçle yine büyük bir esere kavuşuyor. 1915 Çanakkale Köprüsü ve Malkara Çanakkale Otoyolu açılış törenimize hoş geldiniz. 107 yıl önce milletimiz Çanakkale geçilmez sözünü tarihe kazıdı. Bu topraklarda büyük bir zafer kazanıldı. Başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bu toprakları bize vatan kılan kahraman şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmetle ve şükranla yad ediyor. Onların manevi huzurunda sizleri saygı